Birçok kişi benden Meksika'da Leclerc ve Hamilton arasında yaşanan birinci viraj olayından bahsetmemi istedi. Bunu artık birkaç yıldır biliyoruz. Birinci viraj tam bir vahşi batı oluyor. Birçok pilot sorunlardan kaçınarak pist dışına çıkıyor, pozisyonlarını koruyor veya hatta diğer pilotları geçiyor. Ve durum artık kontrolden çıktı. Bugünkü videoda Leclerc'in yaşadığı olaya bakacağız, Martin Brundle'ın açıklamalarına göz atacağız, Giancarlo Minardi'nin Hamilton hakkında ne dediğine bakmamız gerekiyor, bütçe sınırı meselesini konuşacağız çünkü bazı güncellemeler var ve son olarak Massa ile Ferrari'nin Crashgate güncellemelerini, Elkann davasını ve Alonso'nun takım radyolarını ele alacağız. Başlamadan önce destek için beğeni bırakmayı unutmayın ve şimdi her şeyi detaylı bir şekilde inceleyelim. Her yıl birinci virajda bir şeyler oluyor. Her yıl bir tartışma başlıyor ve iki bin yirmi beş yılında bir istisna olmadı. Işıklar söner sönmez pilotlar Meksika'daki uzun frenlemeye tek bir fikirle geliyorlar. Hayatta kalmak ve pozisyon kazanmak. Aşırıya kaçıldığında genellikle şikanı keserek sonuçlanır. Hamilton iki bin on altıda yaptı. Bu yıl Verstappen ve Leclerc yaptı. Yarış yönetimi bir kez daha müdahale etmemeye karar verdi. Hiçbir ceza, hiçbir önlem, sadece sonsuz tartışmalar. Ve bu hafta Martin Brundle da kendi görüşünü ekledi. Eski pilot Sky Sport U K'ye her iki pilota da ağır ceza vereceğini söyledi. Brundle'a göre Verstappen hatta drive-thru cezasını hak ediyordu. Max'in virajı dönmeyi bile denemediğini, hatta pist dışına çıktıktan sonra hızlandığını açıkladı. Ona göre bir pilot böyle bir şey yaptığında pist sınırları içinde kalma niyeti olmadığını gösterir. Başka biri yapmış olsaydı Verstappen'in kendisinin de eleştireceği bir şey. Leclerc ise Brundle'a göre en azından bir deneme yaptı. Yine de C kestiği için Brundle Monegask pilota on saniye ceza verirdi. Ancak Brundle sadece iki pilotu eleştirmekle kalmadı. Bu durumun böyle devam edemeyeceğini, çünkü Meksika'nın pist kesme konusunda vahşi batıya dönüştüğünü söyledi. Pilotların asfalt kaçış yolundan yararlanmasını engelleyecek yeni, net bir kurala ihtiyaç var. Radikal bir çözüm önerdi. Kesenleri elli veya yüz metre boyunca pit limiti hızında gitmesi gereken bir bölgeden geçirmek. Monaco duvarları gibi gerçek bir caydırıcı. Zaman kaybedeceğini biliyorsan kestirme yollar aramazsın. Şimdi soru basit. FIFA neden bu noktada müdahale etmiyor? Neden her yıl tam olarak başlangıç noktasına geri dönülüyor? Ve özellikle biri yeter diyene kadar pilotlar ne kadar süre bu düzenleme açığını kullanmaya devam edecek? Meksika her zaman bize hararetli tartışmalar ve bölünmüş taraftarlar bırakıyor. Belki de artık pistin konuşmasına izin verecek ve tartışmaları durduracak nihai bir kural koyma zamanı gelmiştir. Çünkü Meksika'nın fotoğrafı sıfır alanla üç pilotun üç ayrı rotada olması. Ve bu az daha bir zincirleme kazaya dönüşecek bir felaket için mükemmel bir tarif. Leclerc harika kalkış yaptı. McLaren'ların arkasına geçti ve sağında Hamilton, solunda beliren Verstappen arasında sıkıştı. Leclerc kendini savunmaya çalışıyor, biraz nefes almak için hareket ediyor. Ancak böyle yaparak Maxi kordonda fren yapmaya zorluyor. Orada tutuş kayboluyor, Verstappen kontrolü kaybediyor, tamamen çimi kesiyor ve Leclerc de alan bulamıyor. Hamilton ona hafifçe dokunuyor ve o noktadan itibaren viraj artık yok. Monakolu dünya şampiyonunun kaderini takip ediyor, düz gidiyor ve herkesin önüne geçiyor. Ama bir bedeli var. Hemen Norris'e pozisyonu vermek zorunda. Ancak Hamilton radyoda bunu kabul etmiyor. Ona göre bu manevra Leclerc'e haksız bir avantaj sağladı. Pozisyonun kendisine de geri verilmesini istiyor ve durumdan dolayı cezalandırıldığına inanıyor. Bir müdahale istiyor.
Ancak yarış yönetimi gözlemliyor, değerlendiriyor ve harekete geçmiyor. Yarışın sonunda Leclerc geri adım atmıyor ve kendi bakış açısını anlatıyor. Herkes için yeterli alan olmadığını, virajı dönmeye çalıştığını ama diğerlerinin ne yaptığını bilmediğini söylüyor. Hamilton solunda Verstappen olduğunu bilmiyordu. Max diğer tarafta Lewis olduğunu bilmiyordu. Tam bir panik durumu. Leclerc temasın hafif olduğunu, ciddi bir şey olmadığını ve o noktada başka bir seçeneği olmadığını, sadece şikanı kesip pozisyonu Norris'e vermesi gerektiğini açıklıyor. Sonra sadece kendi yarışını yapmayı düşündüğünü söylüyor. Gerçek şu ki böyle bir başlangıç herkesi sınırda bırakıyor. Meksika şehrinde küçük bir hata, bir belirsizlik ve uzun gidiliyor. Ama üç kişi yarışın ilk metresinde kazanmak için çabaladığında sınırları aşma riski kaçınılmazdır. Ve bu sefer bir kez daha birinci viraj, agresif manevra ile mutlak kaos arasındaki sınırın ne kadar ince olduğunu gösterdi. Gerçek soru, FIFA neden bu durumlara müdahale etmiyor? Çünkü Martin Brundle'la katılıyorum. Bence pilotların ilk şikanı kesmesini engelleyecek bir caydırıcı bulunmalı. Özellikle birinci viraj ve özellikle Meksika'da. Artık tüm pilotlar sınırları zorlayarak gidiyor. Çünkü birinci virajda keserlerse sonuçlarının olmayacağını biliyorlar. Max bunu hemen hemen her yarışta bir rakiple sınırda savaşırken yapıyor. Leclerc bu durumda yaptı. Ve daha da ilerledikçe pilotlar temaslardan kaçınmak ve mümkün olduğunca fazla kazanmak için birinci virajı yapmaktan kaçınacaklar. Çünkü güçlü başlarsanız ve diğerlerinden daha ileri giderseniz, sonra daha geç fren yaparsanız ve diğerlerinden önce frenleri bırakırsanız, şikanı keserek dışarı doğru akarsınız muhtemelen. Verstappen'in yaptığı gibi muhtemel temaslardan kaçınmak için daha temkinli başlayanlara göre avantaj elde etmesi kaçınılmaz. Zaten zihninizde o manevra için cezalandırılmayacağınızı biliyorsunuz, birkaç pozisyon geri vermeniz yeterli. Ama herkes Verstappen gibi yapsa birinci viraj nasıl sonuçlanırdı? Burada bir caydırıcı bulma konusunda hemfikirim. Belki onlara rehberli bir yol izletmek, hatta birinci virajda daha fazla ceza süresi vermek ve birçok sürücünün birinci virajı kesip başlangıçta mümkün olduğunca ileri gitmeye çalışmasının başka bir nedeni bu sezon kirli havanın lastiklere daha fazla zarar vermesi. Burada eğer birinci virajda potansiyel olarak öndeysen lastikleri daha iyi yönetebilir ve daha iyi bir yarış yapabilirsin. Aksine diğer arabaların arkasında ne kadar fazla kalırsan o kadar zorlanırsın. Bu geçmişte olduğundan daha fazla, bu yüzden başlangıç bugün daha da önemli. Bunu söyledikten sonra Hamilton ve Leclerc arasındaki durumu göz önünde bulundurarak ben de pozisyon değişikliği yapardım. Ancak bu Ferrari'de zaman kaybına yol açardı. Bu yüzden takım emirleri vermeden devam etmeye karar verdiler. F I A müdahale etmedi. Çünkü bu Ferrari'nin iç meselesi ve bu nedenle takım arkadaşları arasında federasyona giden şikayetler yok. Ve bu yüzden bence Ferrari bu durumda yanlış yaptı. Ancak daha ciddi hatalar da var ve Verstappen'in sürekli olarak birinci virajı kesip sonuç almadan devam ettiğini düşünüyorum. İki kez olabilir ama Verstappen bunu gerçekten sık yapıyor ve bu kadar sık olursa bu tesadüf değil, temasları önlemek için gerçek bir strateji. Meksika'da Ferrari oksijen buldu. Charles Leclerc'in ikinci sırası sadece bir podyum değil, güçlü bir sinyal. S F yirmi beş süreklilik, hız ve somutluk gösterdi. Takımı Mercedes'in önünde ve en iyisinin henüz gelmediğine dair inançla Dünya Yapımcılar Şampiyonası'nda ikinci sıraya taşıdı. İç iklim değişti. Başkan John Elkann'ın Vasseur'e olan güven sözleri baskıyı kaldırdı ve hata yapma korkusu olmadan çalıştığınızda her şey daha berrak.
daha mantıklı ve daha etkili hale gelir. Sonuçların rakamlara bakarsanız Ferrari'nin sadece mümkün olan en iyi yaptığını düşünmek kolaydır. Norris mükemmel bir McLaren ile ulaşılamazdı ve kimse tarafından tekrarlanamaz bir ritim sergiledi. Ancak arkada altı yarıştır toplanabilecek her şeyi toplayan aç bir Verstappen vardı. Ancak Leclerc onu sonuna kadar arkasında tuttu ve durdurulamaz gibi görünen bir takıma karşı sıralamadaki farkı genişletme memnuniyetini de yaşadı. Yine de Maranello'da gözden kaçmayan bir detay var. Yarışın ikinci bölümünde orta lastiklerle S F yirmi beş beklenen maksimum potansiyeli çıkarmadı. Cuma günü yapılan simülasyonlar ve cumartesi ile pazar arasındaki gece simülasyonları ortalama lastiklerle bile güçlü bir ritim koruyabilecek bir Ferrari anlatıyordu. Ancak yarışta performans düştü ve Verstappen yarıştaki tek sanal güvenlik aracı çıkmadan önce ondalık saniye farklarla arayı kapatmaya başladı. Gerçek şu ki Cuma günü Grant'ta Ferrari orta lastiklerle Red Bull'dan açıkça üstün durumdaydı. Leclerc aynı lastikle Verstappen'in ritmine göre sıfır virgül beş saniye daha hızlı bir adım attı ve bu nedenle güven verici bir başlangıç temeli vardı. Peki o zaman pazar günü ne değişti? Pist koşulları. Asfaltın sıcaklığı sıralamalara göre on derece artarak elli üç dereceye çıktı ve S F yirmi beş ideal tutuşu sağlamakta çok daha fazla zorlandı. Sonuç herkes için açıktı. Orta turlarda Max uçuyordu, Charles kontrol ediyordu ve teknisyenlerin iyimserliği biraz pişmanlığa yer bıraktı. Potansiyel vardı ama tam olarak kullanılmadı ve bu paradoksal olarak iyi bir işaret. Sezonun başlangıcından yirmi yarış geçmesine ve son güncellemeler olmadan Ferrari büyüme alanı keşfetmeye devam ediyor. Bugün bile Maranello'da bu tek koltuklu aracın gerçek değerinden tam olarak emin değiller. Kurulum üzerindeki çalışma daha sert ayarlara ve daha agresif tercihlere dönüşüyle devam ediyor. Takım hala ortaya çıkaracak bir şeyleri olduğunu düşünüyor. Bir şey sezonun kritik anında gerçekten fark yaratabilir. Dört yarış kaldı. Kimse artık takıntılı bir şekilde sezonun ilk galibiyetinden bahsetmiyor. Ancak konu hala canlı. Ve eğer Ferrari Brezilya'da ideal koşulları yeniden bulursa belki o S F yirmi beşin Meksika'da görüldüğünü keşfedebiliriz ve her şey doğru şekilde ilerlediğinde bu Ferrari'nin gerçekten ne kadar değerli olduğunu görmeliyiz ve yanıtın yakında gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Ve Lewis Hamilton da Ferrari'nin çalışma yöntemi hakkında fikir beyan etti çünkü daha da değişti. Lewis Hamilton Meksika'daki sekizinci sıraya rağmen morali bozuk değildi. Aksine Ferrari'de bir şeylerin değiştiğini ve bu sefer teknik güncellemelerden veya Cuma günü denenecek yeni kanatlardan bahsetmediğini vurgulamak istedi. Hamilton, Ferrari'nin gelişim açısından gerçekten arabayı değiştirmediğini, ancak onu daha iyi kullanmayı öğrendiğini söylüyor. Hafta sonunun her detayı takımın piste geldiği andan yarıştaki teknik kararlara kadar daha özenli, daha kesin ve daha etkili. Süreç iyileşti ve sonuçlar kendini göstermeye başladı. Lewis İtalyanca teşekkür ediyor. Çünkü bu zihniyetin, bu çalışma yönteminin takımın geleceğinde fark yaratabileceğine inanıyor. Hamilton'a göre o ve Leclerc birbirlerinden çok şey öğreniyorlar. İki araçları şimdi neredeyse tamamen aynı ve Lewis, Charles'ın yıllardır sürdüğü bu tek koltuklu aracın özelliklerini tamamen anlamaya başlıyor. Gerçekten Ferrari dünyasına giriyor ve bu ona güven veriyor. Uyum artıyor ve sınırda yaşanan olaylara, hala onu yavaşlatanlara rağmen pistte fark ediliyor. Leclerc podyuma çıktı ve o da ani bir sihir veya gizli bir güncelleme olmadığını doğruluyor. Ferrari, çalışma şekli, tercihler ve takımın iç koordinasyonu sayesinde her yerde biraz gelişti.
Seviye bu kadar yüksek olduğunda o küçük şeyler çok büyük önem taşır. Ve bugün birkaç ay öncesine göre kırmızı artık olayların etkisi altında veya hatalarla ezilmiş görünmüyor. Dünya Yapımcılar Şampiyonası'nda ikinci sıradaki mücadele aniden patlayıcı hale geldi. McLaren şampiyonluğu garanti altına aldı. Ancak dört hafta sonu kala Ferrari, Mercedes ve Red Bull sadece on puan içinde sıkışmış durumda. Ve Verstappen geri dönüyor, başlangıçta dışlanmış görünen Red Bull'u yanında sürüklüyor. Sezon son aşamasına giriyor ve Ferrari hala bir avantajı olduğuna inanıyor. Bu süreçlerdeki büyüme devam ederse ve Hamilton arabasına tam güvenini bulursa her şey olabilir. Abu Dhabi gecesi McLaren'in yanında şampiyona podyumuna çıkmayı kimlerin hak ettiğini belirleyecek. Giancarlo Minardi, Leclerc, Verstappen ile yaşanan başlangıçtaki olayı ve federasyonu eleştirdi. Pek çok Ferrari taraftarı ben ve Hamilton da yarışta bunu fark etti. Bazen kuralların ilgili olay ve pilotlara göre farklı yorumlandığı görülüyor. Leclerc ve Verstappen'den başlayalım. Pisti terk edip öne geri döndüler. Yine de bu olay normal bir ilk tur kaosu olarak kaydedildi. Hamilton ise Max ile altıncı turda olan mücadelede on saniye ceza aldı ve podyum mücadelesinden çıktı. Minardi'nin hissi çok açık. Ya herkes cezalandırılır ya da kimse cezalandırılmaz, özellikle olaylar bu kadar benzer ve aynı yarışta olduğunda. Başlangıçta göz yumulması ve yarış düzene girdiğinde değerlendirme ölçütlerinin değişmesi büyük bir kafa karışıklığı yaratıyor ve komiserlerin güvenilirliğini zedeliyor. Sonuç olarak artık sadece ihlaller değil, kişisel yorumlar da cezalandırılmıyor. Eski İtalyan takım yöneticisi başka önemli bir noktaya da dikkat çekiyor. Yarışın kritik anlarında komiserler daha az emin görünüyorlar, neredeyse hızlı hareket etme gereği ve medya baskısı altında eziliyorlar. Bu da birbirleriyle tutarsız kararlara yol açıyor. Minardi dolandırmadan konuşuyor ve F I A'yı bir kez ve tümüyle netlik sağlamaya davet ediyor. Çünkü kararlar yarışın kendisinden daha fazla tartışmaya yol açıyorsa bir şeylerin düzeltilmesi gerektiği anlamına gelir. Ama geçen hafta ele aldığımız bir konuya dikkat edin. Yani bütçe sınırı. Aslında güncellemeler var, neyse ki olumlu. yedi ay süren kontroller, denetimler ve takım ve motorcu hesaplarının derinlemesine analizi sonrasında federasyon dokuz takımın harcama limitlerine tamamen uyduğunu doğruladı. Hiçbir sansasyonel durum, ikinci bir Red Bull vakası yok, şampiyona tarihini yeniden yazabilecek ceza yok. Sadece Aston Martin için küçük bir idari düzensizlik. Hiçbir aşım yok, hiçbir sportif avantaj yok. Her şey pistte hiçbir sonucu olmayan basit bir resmi anlaşma ile çözüldü. Place de la Concorde'dan gelen mesaj açık. Sistem çalışıyor ve bütçe sınırı katı bir şekilde izleniyor, indirim ve istisna olmadan. F I A'nın raporu yorumlara yer bırakmıyor. Kurallara uymayan iki takımla ilgili söylentilerin hiçbiri doğrulanmadı. Ve bu olumlu bir yön çünkü iki bin yirmi birde gördüğümüz gibi sonuçların gözden geçirilmesini veya yasal bir savaş istemiyoruz. Elbette mekanizmanın genç olduğu ve hala gelişmekte olduğu bilinci kalıyor. Gözden geçirme yoğun, karmaşık olarak tanımlandı. Sayıları, faturaları deşifre etmek ve yarış ile yarış olmayanı ayırt etmekle geçirilen gecelerle yapıldı. Ve birileri sportif ihlal durumunda bile F I A'nın tarihine kazınmış bir sıralamayı değiştirme cesaretini zor bulacağını savunmaya devam edecek. Ama şu an için gelen mesaj tek. iki bin yirmi dört şampiyonası sağlam kalıyor ve final sonucunun düzenliliği konusunda hiçbir şüphe yok.
Ve şimdi bakışlar iki bin yirmi altıya çevriliyor. Motor devrimi bütçe sınırını daha stratejik ve tehlikeli bir alan haline getirecek. Tam orada bu Formula birin gerçekten daha adil bir dönemde yaşayabileceğini veya gölgelerin büyük ödül dünyasını tekrar titreteceğini anlayacağız. Ama şimdi John Elkann'ın aldığı medya baskısından bahsedelim çünkü Ferrari için çok önemli bir davanın kararı ertelendi. Gerçekte Ferrari'de kolay bir dönem değil ve medya baskısını ödeyen sadece pistteki takım değil. John Elkann da karmaşık bir dönemde askıda kalmaya devam eden bir yasal meseleyle karşı karşıya ve bu durum kaçınılmaz olarak Ferrari başkanının sorumluluklarına ağırlık katıyor. Kendisini ilgilendiren dava kararı bir kez daha ertelendi. Elkann, Gianni Agnelli'nin eşi olan büyükannesinin mirasının yönetimiyle ilgili devleti dolandırmakla suçlanıyor. Margherita Agnelli tarafından yapılan şikayet sonrasında baba ve anne mirası üzerinde hak iddia eden aile içi bir savaş kamuya açıldı. Hukuki yanı dışında kişisel olarak da acı veren bir yarık açan hassas bir mesele. Elkann, meseleyi kapatmaya çalışmak için E sıfır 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 U vergi dairesine ödemeyi seçti. Böylece denemeye erişebilecek. Ama önce yirmi sekiz Kasım'da beklenen nihai yargıç kararını beklemek zorunda kalacak. Talep kabul edilirse Ferrari ve Stellantis'in başkanı, öğrenciler, öğretmenler ve yöneticileri desteklemek için Salesian okullarında toplumsal yararlı faaliyetlerde bulunmak zorunda kalacak. Dünya motor sporlarının en ikonik markasının lideri için hayal ettiğiniz tablo tam olarak bu değil. Dava sürecine Agnelli ailesinin muhasebecisi Gianluca Ferrero, Juventus'un başkanı ve noter Remo Morón de dahil oldu. Yani sadece Formula biri değil, zaten futbol cephesinde de karmaşık bir sezonla mücadele eden tüm Exor evrenini ilgilendiren bir mesele. Ferrari pistte istikrarı yeniden bulmak için çalışırken Elkann da pist dışında denge arıyor. Formula birin asla durmadığı doğruysa bu kadar büyük bir gerçeği yöneten birinin dikkati dağıtmayı göze alamayacağı da doğrudur. yirmi sekiz Kasım sadece bir yasal süreç için değil, dünyanın yakından izlediği bir teknik ve sportif projeyi yönetmeye devam etmesi gereken bir başkanın huzuru için de önemli bir tarih olabilir. Ferrari'nin başarısı pistin spot ışıklarından uzak ancak ekibin yönetimini ve huzurunu etkileyebilecek bir oyunun içinde buradan da geçiyor. Ve şimdi bu durumun takımın geleceği üzerinde nasıl bir etki yapacağını anlamak için beklemekten başka bir şey kalmadı. Bu nedenle John Elkann'ın bu yargı meselesinin sonucunu göreceğiz ve yirmi sekiz Kasım'da birlikte öğreneceğiz. Ancak Crashgate konusuna da dikkat edin. Çünkü bu konuda bazı güncellemeler var. on yedi yıl sonra Crashgate tarihin hayaletlerinden geri dönüyor ve bir mahkeme salonuna giriyor. Felipe Massa iki bin sekiz Singapur gecesini unutmadı ve bugün Formula bir dünyasının onun için her zaman açık olanı kabul etmesini talep ediyor. O unvan asla çözülmeyen bir haksızlıkla elinden alındı. Yasal mücadele Londra'da başladı. Massa F I A'ya karşı Formula One Management ve Bernie Ecclestone ile birlikte bir dava başlattı. Talep devasa.
Uğradığı ekonomik ve manevi zararlar için seksen iki milyon dolar tazminat. Ancak dikkat, Brezilyalı iki bin sekiz sıralamasını yeniden yazmayı veya Torino'da şampiyon olmayı talep etmiyor. Daha ağır bir şey talep ediyor. Resmi gerçek. Massa, F I A'nın iki temel unsuru kabul etmesini istiyor. Birincisi, iki bin sekizde Singapur Grand Prix'sinin sonucuna düzgün bir şekilde müdahale etmedi ve kendi kurallarını ihlal etti. İkincisi, bu ihmal onun dünya şampiyonasını kazanmasını engelledi. O yarışta Renault'un emriyle Nelson Piquet Junior'un kasti kazası nedeniyle safety car altında gerçekleşen kaotik bir pit stop ile yarışını kaybetti. O kaza Fernando Alonso'yu destekledi ve şampiyonun dengesini tamamen değiştirdi. Lewis Hamilton'a kritik puanlar kazandırdı. Peki neden şimdi davayı yeniden açıyorlar? Her şey Bernie Ecclestone'un beklenmedik bir açıklamasıyla başladı. iki bin yirmi üçte Formula birin eski patronu Crashgate'i iki bin sekiz sezonunun bitiminden önce bildiğini ortaya koydu. F I A ve F O M'un şampiyonanın imajını korumak için müdahale etmemeyi seçtiğini ima etti. Ecclestone daha sonra sözlerini geri aldı ancak o sözler Felipe Massa'nın avukatlarının elinde bir silah haline geldi. Tarihte ilk kez bir sürücü dünya şampiyonasına müdahale edilmediği için Formula bir kurumlarını yasal olarak meydan okuyor. Dava aylar sürecek ve neredeyse yirmi yıl boyunca gizli kalan belgelerin ve arka planların ortaya çıkması mümkün. iki bin sekiz Singapur sadece tartışmalı bir bölüm değil, açık bir yara oldu ve şimdi ilk kez siyah beyaz olarak yazılmış gerçek ortaya çıkabilir. Ve bu sefer görmezden gelmek mümkün olmayacak. Ve Fernando Alonso'nun Meksika Grand Prix'si sırasında takım radyolarına da dikkat edin. Çünkü aynı federasyon tarafından sansürlendi. Gerçekten de bazı sürücüler birinci ve ikinci virajda kaçış yolunu keserken İspanyol sürücü değerli pozisyonlarını kaybetti ve hemen radyoda hayal kırıklığını dile getirdi. Ancak taraftarlar bu sözleri hiç duymadı. F O M neredeyse tüm yarış boyunca iletişimlerini sansürlemeye karar verdi ve Alonso'nun mühendisine gerçekten ne söylediği konusunda büyük bir soru işareti bıraktı. İki kez dünya şampiyonu ne istediğini çok net bir şekilde ifade etti. Ona göre yarış yönetimi ilk turları tamamen yanlış yönetti ve yarış hakkında hiçbir şey anlamadığını gösterdi. Fernando, her şeyin canlı yayınlanmasını alaycı bir şekilde talep ederken söylediği çok sert bir suçlamaydı. Bunun yerine uluslararası yönetim sıcak mesajları neredeyse tamamen keserek onun onboard'unu uzun süre sessize aldı. Ortaya çıkan bilgilere göre Formula One Management takım radyolarını gerçek zamanlı olarak karartmayı sağlayan bir sisteme sahip. Sansür bipi yok, sadece sessizlik. Böylece kimse gerçekten ne söylendiğini bilemez. Genellikle sistem hassas durumlarda sürücüler rekabet stresi içinde izin verilen dil sınırlarını aştığında kullanılır. Ancak bu durumda sansür her zamankinden daha sert ve seçici göründü. Karar, Alonso'yu düzen dışı sonuçlardan korumak için alınmış olabilir. Yarış yönetimini ve komiserleri açıkça eleştirmek, uyarı veya ceza alabilecek disiplin ihlalleri listesine girer. Ancak bu noktada soru kaçınılmazdır. Bir sürücü artık radyoda sansürlenme riski olmadan hayal kırıklığını ifade edemiyorsa, takım radyoları hala anlamlı mı?
Tüm teknik iletişimler için iyidir, ancak onların spontanlığı hiçbir zaman sadece eğlence olmamıştır. Formula birin gerçek dünyasına özgün bir penceredir. Onu sessize almak, tam da komiserlerin kararları zaten eleştirilirken spordan şeffaflığı kaldırmak anlamına gelir. Alonso sözlerinin televizyonda geçmesini görmemiş olabilir. Ancak bu sefer mücadele sadece bir pozisyon kazanmak için değil, sesini duyurmak içindi ve F O M bu iletişimleri yayınlamasa da mesaj yine de güçlü ve net bir şekilde ulaştı. Birçok sürücüye göre yarışları yönetenler yeterince dinlemiyor gibi görünüyor. Meksika'daki bu yarışın F I A yönetimi, Leclerc ve Verstappen'in başlangıcı, Martin Brundle'ın sözleri, Giancarlo Minardi ve Hamilton'un cezası hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bana bildirin. Alonso'nun sansürlenmiş takım radyoları hakkında ve ayrıca Elkann'ın davası ve Massa'nın Crashgate'i hakkında ne düşündüğünüzü bana söyleyin. Tüm yorumlarınızı okumak ve cevaplamak için sabırsızlanıyorum. Her zamanki gibi kanalda hiçbir videoyu kaçırmamak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada Rastro'dan her şey bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.